Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle sabahki Bitcoin'in üzerinde güzel güzel konuştuğumuz analiz videomuzu izlemediyseniz kartlar kısmından o videoyu tıklayarak izleyebilirsiniz. Bitcoin ve Bitcoin dominansı hakkında çok ayrıntılı bir analiz gerçekleştirdik orada ve bazı durumlardan e, söz ettim. Bu sebeple o videoyu izleyerek Bitcoin hakkında güzel bir analize sahip olabilirsiniz. Çok bir hareketi olmadı ondan sonra. E, buradaki düşen trendi hafiften bir test etti. Buradaki düşen trendi biraz e, yamuk atmışız. Buradaki düşen trendi test etti arkadaşlar. Son olarak ufak bir değineyim ben Bitcoin'e bugün yine. Ee, daha sonrasında altcoin analizlerimizde devam edelim. Bu arada kanala yeni gelen arkadaşlar aşağıdan abone ol butonuna tıklayarak her videodan anında güncel bir şekilde haberdar olabilirler. Zilleri de eğer hala aboneyseniz, e, sürekli aboneyseniz, takip ediyorsanız, zilleri hala açmadıysanız ona da zil tuşuna basarak anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi Bitcoin'de arkadaşlar bizim bir düşen trendimiz var. yirmi Ekim'den beri gelen bir düşen trend. Bunun artık e, üçüncü ayağı da oluştu. Bu düşen trendten zaten bir geri dönüş aslında bakarsanız biz bekliyorduk. Bizim yaptığımız olay neydi? Dün ayrıntılı olarak bundan bahsettim sizlere. R S I seviyesi dip vermişti. Kısa vadeli bir vurkaç yapabileceğimiz durumun oluştuğunu hem altcoin'ler paritesinde hem de Bitcoin'de böyle bir durumun oluştuğunu sizlere söylemiştim zaten. Ee, eğer dünkü videoya giderseniz orada tekrardan bu durumlar hakkında ayrıntılı konuşmamı bulabilirsiniz. Şimdiki durum ise buradaki trend kırılana kadar yukarı yönlü işlem açmak için ben şahsen bekliyorum. Ee, isterseniz şimdi altcoin'lere geçelim. Total iki altcoin'lerin toplam market hacminin ne olduğu grafiği gösterir arkadaşlar bizlere. Ee, burada trendin altını kırdık kendimizi ve tekrardan trend üstü attık. Bu aslında altcoin'ler için inanılmaz harika bir haber. Burada trend altında kalsaydık ve özellikle bir kırk çabucak tekrardan geri kazanılmasaydı Total iki altcoin'lerin genel market hacmidir. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyelim. Bu grafik bizlere altcoin'lerin ortalamasını verir. Ee, Bitcoin harici diğer coin'lerin. Burada bir kırk seviyesi ile bir otuz seviyesi arasındaki arkadaşlar alanda sıkışmadan tekrardan kendine hem trend üstüne hem de bir kırk seviyesinin üstüne attı. Bunu nasıl yorumlamalıyız? Bu seviye hem güzel bir destek hem de güzel bir direnç seviyesi olduğunu gösteriyor bizlere. Burası bir türlü kırılmıyor arkadaşlar. Ee, burasının kırılımında burada görmüş olduğunuz günlük periyottan daha iyi anlayacağınız fincan kulp formasyonunun kırılım lokasyonu hala daha bu kırılmadı. Bu kırıldığı zaman altcoin'lerin bir nokta sekiz trilyonluk bir hedefi var. Bu da yaklaşık olarak e, ortalama olarak arkadaşlar yüzde yirmi yedi yükseliş demek e, altcoin'ler paritesinde. Unutmayın bu ortalama rakamdır. Bu bazı coin'lerde iki x, bazı coin'lerde beş x, bazı coin'lerde ise yüzde yirmi, yüzde on beş veya yüzde beş civarında veya bazı coin'lerde belki de düşüş olarak da e, gözükebilir. Bunu zaten her coin'e, altcoin'lerin pek çoğunu yorumlar kısmında bana belirtmiş olduğunuz, belirtmeyi unutmayın her videonun sonunda. Akşamki videolarda özellikle.
Altcoin'leri analiz ediyoruz. Şimdi isterseniz genel konuştuk altcoin'ler hakkında. Ufak bir dominans endeksinden de bahsedelim. Dominans endeksinde trend kırılana kadar altcoin'lerde çok büyük yükselişler beklemiyorum arkadaşlar. Burada bir yükselen trend söz konusu. Geçmişten aldığınız zaman e, Eylül başından beri gelen bir yükselen trend söz konusu. Bu yükselen trend kırılana kadar altcoin'ler için e, aslına bakarsanız ben bekliyorum. İki yolu var arkadaşlar bu dominans endeksinin. Ya bu trend aşağı yönlü kırılır, ben altcoin'lere atlarım, ya da yukarı yönlü kırk sekiz kırk dokuz civarına şuraya kadar tekrardan bir sert hareketle, hani Bitcoin birden uçarsa işte seksen bine veya yetmiş beş bin seksen bin bantlarına, burada dominansı da kırk dokuza kadar sürüklerse burada atlarım. E, bu iki lokasyon şurada kırılımda birincisi bu, İkincisi de bu. Bu iki lokasyon çok güzel altcoin lokasyonlarıdır. Şimdi isterseniz sıradan güzel bir şekilde gidelim. Arkadaşlar linkte trend desteğini aldık fakat burada ufak vade kısa vadede bir obo formasyonu oluşuyor gibi gözüküyor. Bu sebeple otuz seksen altıdan direnç yeme potansiyeli yüksek. Lütfen buna dikkat edin. E, otuz bir kırk yedide de direnci var linkin. Buradan direnç yemesi halinde tekrardan trende gerileyecektir. Bu trendin kırılmaması lazım. Trend kırılırsa birazcık daha aşağı gerileriz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz sarıyla çizdiğimiz trend e, mobilden izleyen arkadaşlar için yirmi dokuz on sekiz seviyesi kırılırsa eğer geçtiğimiz e, zamanlarda, zaman ilerledikçe tabii trend aşağı düştüğü için bu yirmi dokuz oluyor, yirmi sekiz buçuk oluyor. Burası kırıldığı takdirde linkte gerileme başlar. Aman dikkat. Evet, Solana'da yüz doksan iki direnci, burada yüz seksen üç güzel bir destek seviyesi olduğundan sizlere bahsetmiştim ben Solana'da. Ee, burada pek çok coin'in aslına bakarsanız bir obo oluşturduğunu, omuz baş omuz formasyonu, yani omuz baş omuz formasyonu bir düşüş formasyonudur. Ee, bir düşüş formasyonu oluşturmaya çalıştığını, zaten Bitcoin'de de hali hazırda böyle bir formasyon vardı fakat bu formasyon e, retest sonucu e, kırılmadı. Bir formasyon gelmesi için formasyonun kritik noktasının bildiğiniz gibi kırılması lazım. Örneğin hemen kısa bir örnek vereyim, eğitici olsun. Şöyle bir trend çekerseniz, atıyorum burada obo oluştuğunu düşünüyorsanız şöyle. E, buradaki şu trend aşağı yönlü kırıldığı zaman obo formasyonu devreye girer. Kırılmazsa yoluna devam eder coin. E, burada kırıldıktan sonraki retest de önemli. Bitcoin retesti de başarıyla geçti ve kendini tekrardan yukarı attı. Bu demek değil ki uçuyoruz, hedef seksen bin. Bu demek değil ki Bitcoin asla toparlanmayacak. Hedef işte atıyorum elli bin, kırk bin. <clears throat> Bunların hiçbiri değil. Fil. Fil inanılmaz geri düştü arkadaşlar. Fil aslında bakarsanız ben kısa bir e, vurkaç yaptım filden. Şu dip seviyelerden yüzde altılık e, pek çok coin'den yaptım bunu. Dağıttım bildiğiniz gibi. Buradaki R S I seviyesinde ikili dip ve inanılmaz gerileme söz konusu. Filde bir türlü fiyatlanma gerçekleşmiyor. Geniş perspektiften eğer burayı kapatıp da büyük bir perspektiften file bakarsak düşen trendi tekrardan kırmayı deniyor gibi gözüküyor. Bunun dışında da devasa bir ikili dip oluşturuyor gibi gözüküyor. yetmiş dokuz yirmi seviyesinin yukarı kırılımı filde yüz on beş yüz yirmi seviyelerini getirir arkadaşlar. Lütfen bunu aklınızdan çıkarmayın.
Gelelim altcoin'lerin babası, pek çok altcoin'in hareketini belki de belirleyen Ethereum arkadaşlar. Ethereum e, Bitcoin'den daha sonra dominans çekilmesiyle ilk harekete başlayan coin'lerden bir tanesi. E, Bitcoin, e, Ethereum'da burada görmüş olduğunuz güzel bir yükselen trend söz konusu. Buradaki yükselen trendin devam etmesi ve buradaki kritik lokasyon olan dört bin üç yüz altmış seviyelerinin yukarı yönlü kırılması Ethereum'da çok önemli. E, buradaki net bir tobo formasyonu aslında bakarsanız söz konusu oldu. Bunu zaten sizlere belirtmiştik ve trene üç bin altı yüz kırk sekizde Ethereum için atlamıştık hatırlarsanız. E, bunun hedefi arkadaşlar şu anda zaten dört bin beş yüz dolarları gösteriyor. Aksilikler çıkmaz ve Bitcoin kendini toparlarsa, piyasa tekrardan, e, kendine gelirse dört bin beş yüz dolar seviyeleri Ethereum için ilk hedef gibi gözüküyor arkadaşlar. Gelelim A D A Coin'e. A D A Coin inanılmaz geri düştü. E, ben iki sıfır altı desteğinin kaybedileceğini düşünmüyordum ve bunu aslında bakarsanız keşke kaybedilmesi diye umut ediyordum. Fakat iki sıfır altı bölgesinin desteğinin kırılması A D A Coin'de bu sessizliğin, yani hareketsizliğin, yataya bağlamanın bir aşağıki klasmanda ya da belki de yukarı atarsa bir yukarıki klasmanda yine devam edeceğini düşünüyorum. Önümüzdeki bir süre yataya devam edebilir. E, bu sebeple A D A Coin'de de durumlar böyle. E, Ripple. Ripple güzel toparladı. Ripple çok kötü düşmüştü. Ben sizlere bunu belirtmiştim. Şu civardan Ripple dedim ki bu fiyatlar Ripple için bir seviyesi hem çok güzel bir destek konumudur hem de inanılmaz ucuz bir fiyattır. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi kararıyla alsın. Burada ucuzlamış bir fiyat ve güzel bir destek söz konusuydu. Biz de buradan, e, trene atlamayı düşündük. E, benimle birlikte dün kısa vurkaç yapan arkadaşlarımız olmuş. Bana Instagram üzerinden, e, S S'lerini yolladılar. Onlara da hayırlı olsun diyorum arkadaşlar. <clears throat> Gelelim Chiliz'e. Chiliz'de de bir yatayda sıkışma söz konusu. Burada sıfır otuz beş ile sıfır yirmi dokuz arasında o kadar fazla uğraştırdı ki bizi arkadaşlar. Burada bir türlü altına indi, sonra kendini tekrar toparladı fakat, e, bir çile çektirdi aslında bakarsanız bizlere ve tekrar sürekli alım konumlarımıza geri dönüyor. otuz bir otuz dörtten zamanında şuradan almıştım ben. Sizlere de paylaştım bunu altcoin sepetinde ve boğa bitene kadar, yani benim düşündüğüm mega rally altcoin'lere gelene kadar Chiliz elimden çıkarmayacağımı söylemiştim ve hala daha da çıkarmadım ve tutmaya devam ediyorum. Stop da olmadım. Hatta burada düşünce şu kısma kadar gerileyince arkadaşlar sordular bana, hocam stop oldunuz mu falan diye. Hayır diye yorumlarda cevaplar verdim. Ee, bu gibi şeyleri yatırım tavsiyesi olmayacak şekilde yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Chiliz'de sıfır otuz ikinin yukarı kırılımı sıfır otuz beş getirir. Asıl otuz beş kırk beşin kırılımı lazım bize. Onun kırılımı, e, güzel fiyatlamalar sıfır kırklar sıfır kırk beşler, e, getirecektir diye düşünüyorum. AVAX.
Evet, AVAX'ta düşen trend kırılımında yine treni atlamıştık. Bu düşen trendin kırılımını ben sizlere bağırmıştım. Solana'da bağırdım, AVAX'ta bağırdım, Link'te bağırdım. Pek çok altcoin'de düşen trendler bir lokasyonda kırıldı, bir noktada kırıldı. Bu yirmi Ekim civarlarına aşağı yukarı. Pek çoğunda, bazılarında on yedi Ekim, bazılarında yirmi üç Ekim atıyorum. Birkaç gün rötarlı her gün bir coin bu düşen trendi kırıp yukarı pumplıyordu kendini. Bunları biz yakaladığımızı düşünüyorum ben. Ufak tefek kar, evet bazılarınızın gözünü doyurmamış olabilir. Yani yüzde yirmi e, yukarı çıkmış. Ben güzel bir gözle bakarım, iyi bir kar diye bakarım. Hadi buradan e, düşüşü hesaba katamadınız veya stop olmadınız. yüzde sekizlik bir kar söz konusu şu anki fiyat üzerinden. Bu sebeple böyle ufak tefek karlar henüz altcoin'lere rally gelmedi arkadaşlar. Lütfen bunları aklınızdan çıkarmayın. Bu sebeple bunları güzel değerlendirin. Şimdi sizlere kendim işlem yaptığım platformu göstereceğim arkadaşlar. Herhangi bir işlem ücreti ödememek için ben işlemlerimi Quantfury'de yapıyorum arkadaşlar. Quantfury'de yaptığım işlemlerde komisyon veya işlem ücreti ödemiyorum. on bir milyardan dolar, on bir milyar dolardan fazla hacme, iki yüz elli binden fazla kullanıcıya sahip hem kripto paralarda hem de hisse senetleri üzerinde işlem yapabildiğiniz burada e, gerçekten güzel bir platform. Ben şimdi biliyorsunuz bir süre kısa vade trade'lerde dün e, bir tane yaptım fakat çekildim birazcık. Çekilince de hisse senetleri üzerinde e, alım satımlarıma devam ediyorum. Gerek Tesla hissesi olsun, gerek Apple hissesi olsun. Bunlar üzerinde devam ediyorum şu anda. E, buradaki Bitcoin'de bahsettiğim düşen trend e, toparlandığı zaman ben tekrardan e, Bitcoin veya kripto para masasına dahil olacağım. Fakat o zamana kadar burada çok güzel bir şekilde düşük komisyonlar falan da söz konusu değil. Hiçbir işlem ücreti yok arkadaşlar. Komisyonsuz e, güzel bir şekilde kol-, kolay bir arayüzle kullanıyorum. Açıklamalar kısmından siz de dilerseniz göz atıp kayıt olabilirsiniz. Bunun dışında akademi koduyla kayıt olan, e, pardon yanlış tıkladım. Akademi koduyla kayıt olan herkese on dolar ile iki yüz elli dolar arasında bir kripto para veya ücretsiz hisse senedi var. Açıklamalar kısmını lütfen kontrol edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bu arada yorumlarımız ve beğenilerimiz biraz düşmüş. Onlara da bir destek atarsınız. Her videomu izleyen harika insanlar, sizleri biliyorum. Her videoya ilk gelip yorum atan, beğenen, devam edin aynı şekilde. Beğeni ve yorumlarla birazcık kitlemizi büyütelim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.